Türkiye'de ve dünyada çeşitli eserlere, meydanlardaki ve alanlardaki eserlere imzamı attım. Ve hala işte yaşantımız devam ettiği sürece buna devam edeceğiz. Bu arada Ankara Üniversitemizin e, Sayın Rektörünün ve ilgililerinin talebi üzerine bir Atatürk heykeli, bir anıtı, Atatürk anıtı e, talebi oldu üniversitemizin. beş altı alternatif hazırladım. O alternatifler içerisinden bir tanesi seçildi ve çok beğenildi. O, bu, onun küçük maketi şu anda atölyemde yer alıyor. Güneş Atatürk, Aydınlatan Atatürk, bilim heykeli, Atatürk ve bilim heykeli olarak nitelendirebiliriz. Bunun çalışmasını yaptık. Bu heykel Ankara Üniversitesi Rektörlüğü'ne konuldu ve genel olarak çok sevildi, beğenildi. Çünkü çok farklı bir yaklaşımı var bu heykelin her bakımdan. Ee, üniversitemizin çeşitli birimlerine, kampüslerine, fakültelerine tek tek konuldu. Aşağı yukarı yedi kadar fakültemize, yedi bölgemize, işte kampüsümüze konuldu bu heykel.